Selamun aleyküm saygıdeğer arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Videoya geçmeden önce lütfen beğeniyorsanız beğeni tuşuna basmayı unutmayın. Ve abone olmayı unutmayın. Biliyorsunuz videoların devamı için bunlar kanalımız için gerekli olan şeyler. Arkadaşlar biz bir yıldır birlikteyiz. YouTube'dayım yani kısacası. Sürekli hapishane videoları çekiyoruz. YouTube'da da görüyorum hapishane videoları çekilmiş. Mahkumların neler yaşadığı çekilmiş. Gündeme getirilmiş. Olaylar gündeme getirilmiş. Videolar çekilmiş. <clears throat> Peki bu hiç mahkum ailelerine sorulmuş mu arkadaşlar? Mahkum aileler neler çekmiş? Benim düşünceme göre mahkum aileler de bir o kadar mahkumlar kadar sıkıntılar çekmiştir. Buna canı gönülden inanıyorum. Bir mahkum ailesiyle video çekme gereği duydum. Yasemin ablam da zaten YouTube'dan tanıyacaksınızdır yorumlarından. Yasemin Sağlam isimli ablamız, işte iletişime geçtik. Kendisine de sordum böyle böyle bir video çekebilir miyiz? İşte sesinizi duyurabilir miyiz? İnsanlara mahkum ailelerin neler çektiğini anlatabilir miyiz diye. Allah razı olsun, o da kabul etti. Video çekmeye geldik Allah'ın izniyle.
Öncelikle teşekkür ediyorum İbrahim abi. Bana da bu fırsatı verdiğin için. Ben çok üzülüyorum. Yani küçük yaştaki çocukların cezaevinde olmasına. Şimdi şöyle, benim oğlum 18 yaşında cezaevine girdi. Ve çok zordu. Bir oğlum bir kızım daha var.
Allah
Onlar da çok zorlandılar. Tabii babası da bu durumda bayağı hani çok üzüldü, çabaladı ama elimizden hiçbir şey gelmedi. Hiçbir türlü bunlar 5 arkadaşlar, bir kişi işte yapıyor ama hakim ve savcılarımız hiç bakmadan, dinlemeden yargıladılar. 50 yıl ceza verdiler benim oğluma. Sadece benim oğluma değil, bu yatan 5 arkadaş, 5'ine de 50 yıl veriyor ve yapan çocuğun yaşı 17 olduğu için ona 25 yıl veriyor. Adaletsizlik yani şöyle söyleyeyim, sadece bunların suçu orada olmak ve bunları hani 3 kişiden fazla oldukları için çeteye soktular, gazetelerde tinerciler diye yazdılar. Ondan sonra hani bunların hiçbirisini kabul etmiyorum ama bizim de arkamız olmadığı için hiçbir şey yapamadık. Şu an 6,5 yıldır cezaevinde yatıyor. Şu an alıştık gibi. O da alıştı. Hani şöyle alıştık.
Bu cezayı çekeceğini o da biliyor, biz de biliyoruz. Yani nasıl söyleyeyim?
Yapacak bir şey kalmayınca mecburen katlanmak zorunda kalınıyor gibi algılıyorum.
Evet. Evet, yapacak bir şey yok şu saatten sonra. Çünkü onaylandı cezaları da. Avukatlarımız da hiç ilgilenmediler. Yani sadece para alıp savunma bile yapmadılar çocukları. Çünkü onların gözünde de onlar bir caniydi bana göre. Bunlar 5 kişiler. Hadi diyelim ki bizim avukatımız mesela ilgilenmedi. Hepsininki ilgilenmedi ve şey yaptılar. Hiç müdahale etmediler. Sadece beraatını istiyoruz deyip geçtiler. Zaten bizi hiçbir türlü yaklaştırmadılar mahkemelere. Yok işte karşı taraflar gelir falan diye ama para istemeye geldikleri zaman çok güzel istediler. Biz de bir umut bağlayarak o paraları verdik. Sonrasında bunlar şimdi cezaevine girince aynı olaydan dolayı 3 arkadaş aynı koğuşta bana göre kalmaz. Çünkü yapan kişi de yanlarında ve nasıl söyleyeyim, orada daha farklı birbirlerine girip işte de olaylar çıkabilirdi. Bunu hiçbir zaman bilmiyorum. Çok adalet sistemi çok değişik. Sonradan biz şikayetim üzerine koğuştan ayrıldı yapan kişi mesela. Ve orada cezaevinde paran olmazsa hiç iyi değil. Önce benim zaten oğlum Metris cezaevine gitti. 2 yıl orada kaldı. Ondan sonra Silivri'ye gönderdiler. Böyle.
Şimdi parası olmayınca tabii ki kötü olur da peki bunun için siz ne yapıyordunuz? Yani var gücünüzle oğlunuzun giderlerini karşılamaya çalışıyorsunuzdur. Bu sizi nasıl yıprattı?
Evet, evet.
Psikolojik anlamda ailenizi nasıl yıprattı? Biraz onlardan bahsedebilir miyiz?
Şimdi şöyle, ben zaten ev hanımı değilim. Yani çalışıyorum. Çalıştığım bütün parayı mesela asgari ücret alıyorum. Çocuğuma yatırıyorum ki orada en azından 50 yıl yatacaksa ben onun bir saniye o cezaevinde kalmasını asla istemem. Ben 6 ay evimden çıkamadım. Kardeşi rahatsızlandı psikolojik olarak. Çünkü ondan küçüktü, tek dayanağı oydu. Tamam babası var ama babası çalışıyor mesela. İki erkek kardeş arasındaki diyalog çok farklı.
Ve oğlum psikolojik olarak rahatsızlandı. Şu an ilaçlarla duruyor. Hala dün biz cezaevine gittik mesela. Bir aydır falan abisini görmüyordu. Şimdi şöyle bir şey de var. Mahallede herkes olayı bildiği için dost da var, düşman da var. İşte senin abin öldü, şöyle oldu, böyle oldu deyip çocuğun daha çok psikolojisini bozuyorlar. Ve biz olduğumuz semtten, çünkü biz suçlu olmadığımız için ayrılamadık. Keşke zamanında ayrılsaymışız. Eğer böyle bir şeyler yaşayan insanlar varsa, çocukları mesela dışarıya çıkıyorsa geceleri, arkadaşlarıyla çok vakit geçiriyorsa, bence olduğu semtten, mahalleden uzaklaşsınlar. Ne olursa olsun, hani çocuğunuzdan daha kıymetli değil ya. Hiçbir şey. Ben şimdi onun böyle kokusunu özledim. Göremiyorsun da, gidiyorsun sadece telefondan camla görüyorsun. Sarılamıyorsun. Bilmiyorum, çok kokusunu alamıyorsun. O kadar kötü bir durum ki ve 50 yıl ne demek, sen müebbet veriyorsun. Neredeyse müebbet veriyorsun. Ve 18 yaşında girdi. Şu an 24 yaşında. Bir 45 yaşında çıkacak. Belki ben görmeyeceğim. Belki babası görmeyecek. Sonrasında ne olacak hiçbir fikrimiz yok. O kadar zor durumdayız ki aslında. Ve suçsuz yere yatıyorlar. Hani gerçekten benim oğlum o kadar delikanlı bir çocuk ki yapsaydı, tam olarak hani kimin yaptığını da ispat edemediler. Yapsaydı o çocuk ben yaptım derdi. O kadar delikanlı bir çocuk yapıp da yatardı. Ama yapmadığı bir şeyden dolayı şu an saçma sapan 50 yıla mahkum oldular. O şekilde.
Bu ceza almasının başlıca nedenlerinden biri arkadaş kurbanı diyebilir miyiz? Çevre kurbanı diyebilir miyiz?
Tabii ki, yani şöyle söyleyeyim. Şimdiki gençler anne babasını kesinlikle dinlemiyorlar.
İşte bu da çok büyük bir hata.
Şu anki zaman o kadar farklı ki yeni nesil, işte telefonlar, yani 2 yaşındaki çocuk bile bilgisayar neredeyse kullanabiliyor, telefon kullanabiliyor ama şöyle, biz annelerde de hata var. Biz hani çocuğumuz ağladığı zaman sussun diye telefonu veririz, yemek yedirirken veririz. İlk baştan aslında böyle yetiştiren aileler de var. Tabii ki bizim zamanımızda öyle bir şeyler yoktu. Ben şu an 43 yaşındayım.
6 yıldır ne yaşadığımı ben iyi biliyorum. Sadece ben değil, kardeşi, kız kardeşi çok hani başında bir abisi yok. Anne babalı olarak ben hem onlarla arkadaşım, kardeşim, ondan sonra anneyim yeri geldiği zaman. Yani çok zor durumlar, bilmiyorum.
Peki biraz da şundan bahsedebilir miyiz? Cezaevine ziyaret salonlarında çekilen sıkıntılar, işte yol gidiş gelişlerdeki sıkıntılar, gardiyanlarla olan diyaloglar,
Şimdi bizi ilk önce Metris'e götürdüler. Orada mesela benim kızım kapalı, tesettürlü. Yaşı küçük, 13 yaşındaydı abisi girdiğinde. Açık gardiyanlar bu kızın başı neden kapalı deyip başörtüsünü başından indirdiler ve sanki biz suçluymuşuz gibi bize bir ay ceza verdiler. Görmeme cezası verdiler kızıma.
görüş yasağı.
Evet, görüş yasağı verdiler. Sonra çocuk da çok şükür o hafta Silivri'ye naklolunca o ceza da orada kapandı. Ve görüyoruz yani. Sonrasında Silivri'ye geldiğimizde başta gardiyanlar, ya çok iyisi de var, yardımcı olmak isteyenler de var, sağ olsunlar, Allah razı olsun. Çok kötüleri de var. Bunlara işte şiddet uygulayan, benim çocuğum çok gururlu olduğu için yaşadığı hiçbir şeyi, kötü ne olursa olsun hiç bizimle paylaşmadı, anlatmadı. Ama ben de işte merak ettiğim için İbrahim abinin videolarını seyrettim ve ona sordum. Hani kafamda kuruyordum mesela, şöyle mi olur, böyle mi olur, ne yapıyorlar diye. O şekilde.
Mahkum ailelerinin sanırım en çok psikolojisini bozan, en çok etkileyen bu tür olaylar olsa gerek. Şimdi ne olacağını bilmiyorsun, ne şartlar altında yaşadığını bilmiyorsun.
Evet.
Zaten ana kuzusu yani 18 yaşında bir çocuk cezaevine girince ne gibi zorluklarla karşılaşacağını bilmiyorsun. Bu da sizi doğal olarak çok yıpratmıştır diye düşünüyorum.
Evet, çok yıprandık. Bizim mesela 6,5 yıl oldu. Bizim daha mesela cezamız 3 ay önce onaylandı. Biz bu 6,5 yılda ne olacak, ne bitecek ve ben ilk mahkemede avukatın dediği hani çıkar demişti. Ben onun için ayrı bir yer tuttum, ev tuttum, oraya gitsin, uzaklaşalım oradan diye.
Tabii ki çıkmadılar. 4 mahkeme gördük. 4 mahkemede de kesinlikle hiçbir şekilde ne cezası indi ne de çıkardılar. Yani hayal kırıklığına uğradık. Öyle.
Evet saygıdeğer arkadaşlar, bizi dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Saygılarımla yine her zaman söylediğim şeyi söylemek istiyorum. Özgürlüğün değeri hiçbir zaman hiçbir şeyle hiçbir şekilde biçilemez. Özgürlüğünüzün değerini bilin. Allah'a emanet olun.